Salyangozların ilginç dünyası. Salyangozlarla ilgili neler biliyoruz? Salyangozlar, kimilerinin gözünde evlerini sırtlarında taşıyan küçük sevimli canlılar, kimilerinin gözünde ise yapış yapış izler bırakıp bahçeye bostana zarar veren küçük yaratıklardır. Kimilerinin ise akşam yemeğini eskargo olarak süslerler. Eskargo, Fransızca'da yenilebilen salyangoz demektir. Salyangozlar, Yumuşakçalar şubesinin ortogastropoda sınıfında bulunan kabuklu kara hayvanlarıdır. Dünya üzerinde yaklaşık 43 bin salyangoz çeşidi vardır. Salyangozlar suyun ve nemin olduğu, sıcaklığın uygun olduğu koşullarda her yerde karşımıza çıkabilirler. Yaşadıkları bölgelere göre 3 farklı şekilde sınıflandırılırlar. Kara, deniz ve tatlı su salyangozları. Bu yazımızda daha çok karşılaşma fırsatı bulduğumuz kara salyangozlarının özelliklerinden bahsedeceğiz. Salyangozların ilginç özellikleri. Hem afrodit salyangozlar, kara salyangozu türleri çoğunlukla hem afrodittir. Yani hem erkek hem de dişi üreme organlarına sahiptirler. Bununla birlikte genellikle kendi başlarına yavru yapmazlar. Başka herhangi bir çift salyangozla çiftleşmeleri gerekir. Çiftleşme sonucunda her iki da yumurtlayabilir ve 10 ila 400 arası yumurta bırakabilirler. Ayda bir kez yumurtlayabildiklerinden yaşama şanslarını da artırmış olurlar. Salyangozlar kış uykusuna yatar. Bazı salyangoz türleri yılın en soğuk aylarında kış uykusuna yatarlar. Vücutlarını, kurumalarını engelleyen ince bir mukus tabakasıyla kaplarlar. Bazı salyangozlar da yaz aylarında hayatta kalmak için kış uykusuna benzeyen yaz uykusuna yatarlar. Salyangozlar sağırdır. Salyangozlar görebilirler ancak duyamazlar. Çünkü kulakları ve kulak kanalları yoktur. Çoğu kara salyangozunun iki tane uzun anteni ve antenlerin uç kısımlarında gözleri vardır. Altta kısa olan iki anteni ise koku almak ve etraftaki titreşimleri hissetmek için kullanırlar. Salyangozlarınıza iyi bakın. Salyangozların yaşam süreleri 3 ila 7 yıl arasındadır. Hatta bakılıp beslendikleri zaman yaşam süreleri 10 ila 15 yıla kadar çıkabilir. Kalsiyum karbonatlı kabuklar. Salyangoz kabuğunun yapısında kalsiyum karbonat vardır. Salyangoz büyüdükçe kabuğu da büyümeye devam eder. Salyangozlar kabuklarını sert tutmak için önemli miktarlarda kalsiyum içeren gıdalar ile beslenmelidir. Kara salyangozlarının çoğu otçuldur ama etçil salyangoz çeşitleri de vardır. Dişli diller, salyangozların radula adı verilen dişli bir dil yapısı vardır. Dişler çok küçük olup yiyecekleri parçalamak ve öğütmek için kullanılır. Ortalama bir bahçe salyangozunun dili üzerinde sıralı halde bulunan 14.000'in üzerinde diş vardır. Aşkokları. Bazı salyangoz türleri çiftleşme esnasında aşkoklarını kullanırlar. Çiftleşme esnasında erkek rolündeki salyangoz dişi rolündeki salyangoza bu kalsiyumdan oluşan okları saplar. Amaç dişinin tekrar çiftleşmesini engelleyerek erkeğin kendi spermlerinin döllenmesini sağlamaktır. Fakat bu oklar dişilere zarar verir. Yaşam sürelerini kısaltır ve hatta ölümlere bile yol açabilir. Transparan Salengos Hırvatistan'da bulunan Lukima Yama Trohama mağara sistemi dünyada var olan en derin mağaralardan biridir ve tüneller yeryüzünün 1.4 kilometre altına kadar ulaşabilir. Buna rağmen bu derinliklerde hayatın izlerine rastlanabilir. Bu mağaraların derinliklerinde yaşayan türlerden biri de Zospium tolosum isimli ufacık kör ve transparan bir salyangozdur. Tür ortalama 2 mm boyundadır ve ilk olarak Frankfurt. Almanya'daki Goethe Üniversitesi'nden Alexander Weigand tarafından Subterranean Biology dergisinde tanımlanmıştır. Her ne kadar bu birey Weigand'ın canlı olarak yakalayabildiği tek birey olsa da Keşfedilen 8 farklı ölü kabuk, bu türün yeryüzünün 800 metre derinliğinden en diplerindeki göle kadar değişen bir alanda yaşayabildiğini göstermektedir. Üstelik Zospium tolosum, türünün bu aralıkta yaşayan tek ilginç salyango sürü olmadığı da keşfedilen diğer ölü kabuklar sayesinde biliniyor. Ancak bu türlerin doğrulanabilmesi için canlı bireylerin keşfedilmesi gerekiyor.